Niye böyle çıldırdın lan?
Evine.
Michael ne?
<laughs> Bebeğini getiriyor. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok üzüldüm ya. Kadın şeyde.
Kamerasının şeyini unutmuş.
Merhaba İlknur teyze.
Kim geldi?
Of ya. Unutmuşum. Çok çok canım sıkıldı.
Sevgilim olabilir. Demek ki böyle olması gerekiyormuş.
Ya sen burada mısın? Ne yapıyor burada o? Niye böyle oturmuş? Ha?
Göte bak. Michael'dan korktu.
Bir de böyle yatıyor.
Halımız yok ya. Tunç şimdi yazıyor.
Bu takipçileri çok arttı da bu aralar.
Sayende.
Ama beni izlemeyi, yani benim vloglarımı daha çok beğeniyorlar bence. Tunç şimdi cevap.
En sevdiği dizi anime değil. Peki niye anime değil diye özellikle belirttin?
Çünkü anime üzerinde var yani, neyi en sevdiğin üzerinde
Ama tamam da yani belirtemez miyim?
<laughs> belirtemezsin. Naruto olduğu için o yüzden yazmıyorum.
Şimdi...
Ne şık olmuş ya.
Bu böyle yapıyor ya. Şu anda her şeye çok farklı cevap verebilme kapasitesi de var şu anda.
Ha.
Hani en sevmediği şeyi mesela ben biliyorum. Ben yazdığım zaman diyecek ki aa evet sevmiyorum, haklısın Yağmur yapacak mesela. Ama benim her şey nettir yani. Dış ses. <laughs> Bu çektik şimdi. Tunç daha demin gitti. Çok eğlenceli bir video oldu. Bir yerde birbirimize girecek gibi <laughs> olduk. Sağ olsun ablam ortalık karıştırmayı çok seviyor çünkü. Şimdi kitaplığımı indireceğim. Ablamla kitaplığımı temizleyeceğiz. Öyle. Görüşürüz. Şu anda boşaltıyorum. Michael! Anneciğim. Kameram pis mi? <laughs>
Bak lastik var yerde.
Alsın ablamın yardımıyla kitaplığı yaptık. Çekmeceleri düzenledik. Merhaba.
Arkadaşlar burada benim şeyim vardı ya, böyle ıvır zıvırımı koyduğum bir şey. Biz onu çıkardık. Yani bibloları falan buraya koyduk temizledikten sonra falan. Şimdi ders çalışacağım da o yüzden <laughs> bura böyle. Buraya işte böyle yumuşa bir köşe yaptım. Bura o kadar boş görünüyor ki hani buraya bir tane ben böyle fotoğraf falan, şimdi tunç gibi başladım ama gerçekten çok boş görünüyor. Hani şöyle bir tane daha puzzle falan rica etsem annemden koysak falan. Çünkü bir odamız bizim puzzle dolu da hani en azından Londra falan koysak şuraya <laughs> ya da Paris'i getirsek. Şu da yamuk duruyor bu arada. <laughs> Çok rahatsız edici. Saat şu an gece 1. 8.30'da uyansam çok mu şu? 8'de uyanayım. 8'de uyanayım daha iyi olur. <laughs> Şimdi çantamı hazırlayacağım. Neler alacağımı şöyle bir karar verelim. Şimdi benim ödevlerimden bir tanesi ne çok müsvedden var. Instagram'dan şimdi soruyorsunuz. Yani 5'in üzerinde soru aldım. Nasıl çalışıyorsun İngilizceye? Benim daha net olarak bir İngilizce çalışma nasıl denir? Düzenim yok. Çünkü her şeyi baştan böyle kurmaya çalışıyorum. Çok zorlanıyorum. Çünkü bazen hani sınav çok yakın. Neye nereden başlayacağımı çok karıştırıyorum. Öyle olunca da her şey birbirine giriyor. Hani özel hoca bunun için. Özel hocadan yardım alıyorum. Haftada 2 gün 4 saat, 4,5 saat yapıyoruz biz dersimizi. Güzel oluyor. Mesela yarın şimdi ben saat 9'da girdim diyelim. Hadi. 9.30'da falan derse başladım diyelim. Öğleden sonra 3'e 4'e kadar ben kalmayı düşünüyorum. İşte bir saat okuma, bir saat test çözümü falan gibi böyle ayıracağım kendime. Öyle bir şeylerin icabına bakacağım. Günaydın. Saat 8'i 21 geçiyor. Aslında uyanamam diye korktum.
Yumoş beni rahatsız ediyor. Şimdi hazırım. Yani uyanır uyanmaz yemek yemiyorum zaten. Gel, Yumoş, gel. Deminden beri onun içine giriyorsun. Oy. Selam. Bugün atmosfer olarak çok özlediğim ve benim için yeri çok ayrı olan Milli Kütüphane'ye gidiyorum. Millet değil, milli. <laughs> Hazırım şöyle. Tunç demiş hava çok soğuk, çok kalın giyin. Elimden geldiğince kalın giyinmeye çalıştım. Nereye çekiyorum yine? Hadi gidelim. <laughs> Metroyu kaçırdım arkadaşlar. Yani bildiğiniz yürüyen merdivenden ineceğim noktada kapılar kapandı. <laughs> Öf. Çok soğuk. Her zaman yani Adnan'da çalıştım. Yer yoksa başka bir yere gittim. Şimdi de tekrar Adnan'a. Kızlar tuvaleti de zaten Adnan'ın yanında. O yüzden benim için daha iyi oluyor. Şimdi içeri gireyim.
Değiştirme hakkımız olduğunu düşünüyorum ama kapalı. Dolayı yer değiştirme yokmuş. Çıkarsam 20 dakika sonra tekrar alabileceğim. Ancak o zaman yani dolabilir.
Buraya çıktım. Bir saatlik bir mola aldım. 12.18'de geri dönecektim sanırım. Zaten o kadar kalmıyorum. Cidden çok soğuk. O kadar soğuk ki bacaklarım biraz uyuştu. Onun dışında bir sorun yok. Ya kütüphanede olmanın şöyle bir kötü yanı var sadece benim hani hissettiğim. Şöyle, şimdi bir saat ders çalışıyorsunuz ama o bir saat size hani sanki bir 5 dakika sonrasıymış gibi geliyor. Şimdi böyle olunca da çok sık tuvalete gidiyormuşsunuz gibi ya da ne bileyim çok sık karnınız acıkıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Tek sorunum bu. <laughs> Kendime soğuk flat white aldım. İlk defa deneyeceğim. Senin bir shot fazla haliymiş. Ben de latte zaten en sevdiğim kahve olduğu için. Dedim sorun olmaz. <laughs> Deneyeyim. Çünkü normalde kafeinsiz kahve içiyorum ama şu an çok uykum var. Bu yüzden mecbur <laughs> kahve içmem gerek. Şimdi bir de öğle yemeği olarak da kendime büyük bir patates kızartması alacağım McDonald's'tan. Öyle. Sonrasında da 3 saat falan daha durur dönerim zaten. Bunu yiyip gideceğim. Orada yemek istemiyorum çünkü küçük bir oda var. Orada 3-4 kişi oturuyor. Burası daha boş olduğu için burada yiyeceğim. Buranın kaçıncı cadde olduğunu bilmiyorum. Şimdi bana şey yapmayın. <laughs> Ama bu caddede her şey var. Yani benim tercih ettiğim bir sürü marka var. İşte Coffee Lab bile var. Balım sana diyorum, burada Coffee Lab da var.
Gelirsek gideriz. Bir gün Tunç buraya kayıt olmak istediğini söyledi. Bir gün direkt kütüphane günü yapabilirim. Çünkü ben burada böyle 10 saat falan kalmayı seviyorum. Şimdi 10 saat çalışmalı böyle bir kütüphane vlog neden gelmesin sevgilimle. Hadi bakalım. Şimdi ben içeri doğru yol alayım.
Öğlen yemek yediğim saatte hava <clears throat> aşırı soğuktu. Şu anda yumuşamış vaziyette. <laughs> Kütüphane durağından doğru evime gideceğim. Yolum azıcık uzun. Yolda mangamı okurum. Orada biraz okumak istedim. Yarısına kadar geldim. Yolda da devam ederim. Hem sıkılmamış olurum.